Konyaspor'un eski asbaşkanlarından, TSYD Genel Başkan Yardımcısı Recep Çınar, Başkan Ömer Korkmaz'a destek verilmesi gerektiğini açıkladı. Türkiye Spor Yazarları Derneği, TSYD, Genel Başkan Yardımcısı ve Konyaspor eski asbaşkanlarından Recep Çınar, Konyaspor hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Çınar, Başkan Ömer Korkmaz'ın yükünün çok ağır, kulübün borcunun da çok olduğunu söyleyerek şehri yönetenlerin Konyaspor'a ve yönetime destek vermesinin gerektiğinin altını çizdi. Çınar, Konyaspor kulübü sadece para değil, itibarını da kaybetti. Kulübün geleceğini ipotek altına alan eski başkan ve yanındaki bazı yöneticiler ceketlerini alıp gittiler. Ne yazık ki yeni yönetime adeta bir enkaz bıraktılar, dedi. Konyaspor bu ligin rengidir. Konya her ne kadar bir spor şehri ya da bir futbol şehri olmasa da Konyaspor, bulunduğu ligin renklerinden birisidir, diyen Recep Çınar açıklamasına şöyle devam etti. Türkiye Kupası ve Süper Kupayı kazanan Konyaspor, gün geldi şampiyon takımı belirledi. Dolayısıyla Konyaspor'un an itibarıyla ligde kalma mücadelesi vermesi, bu takımı bu noktalara getirenlerin ayıbıdır. Konyaspor gibi büyük bir kulübü küçültüp, kendilerini büyüttüler ve Konyaspor'un ismini kendi menfaatleri doğrultusunda kullandılar. Ekonomisi bugünkü gibi berbat olmayan, tribünleri 15.000 seyirciden aşağıya düşmeyen, en önemlisi de kişilerin değil, Konyaspor'un haklarını savunan güçlü bir yerel medyası vardı bu şehrin. Bunların hiçbirisi kalmadı. Konyaspor bir markaydı, itibarı vardı, kredisi vardı, ne yazık ki, eski başkan Fatih Özgökçen'le birlikte bunların hepsi buharlaştı. Konyaspor mazisi olan bir kulüp. Eğer bu kulüp bu lige tutunamaz da, bir alt lige giderse, Bursaspor'dan daha kötü duruma düşer. Şurası bir gerçek ki, Konyaspor 102 yıllık tarihinin en büyük finansal çöküşünü yaşıyor. Transfer tahtası kapalı bir kulüp ve FIFA'da 7 dosyası masanın üstünde duruyor. Sebep? Çünkü, hesabını bilmeyen kasap misali, kibirli, egolu, üstten bakan bir adam geliyor, kulübün hem itibarını he de ekonomisini yerin 7 kat dibine gömdükten sonra da, ceketini alıp gidiyor.